Merhabalar arkadaşlar. 60 soruda türev adında bir video hazırladım sizler için. Bu videomuzda türevin ilk başından itibaren sonuna kadar çeşitli sorular olacak. Tabii ki türev 60 soruluk bir konu değil ama biz 60 soru içerisinde konuyu incelemeye çalışacağız. Belirgin soru tiplerini görmeye çalışacağız. Bunun haricinde yine türevle ilgili paylaşımlarım olacak. Bu içerikteki sorular aslında sizlerde ders notu olarak var. Elinizdeki türev föylerinin içerisinde olan sorular. Ancak bazılarında sayısal birkaç değişiklik yaptım. Şimdi bunu aynı zamanda sizle EBA'dan da paylaşmıştım. Bu metin halini buradan kontrol edebilirsiniz. Ayrıca öncelikle kendi başınıza uğraşıp ondan sonra çözümlere bakarsanız bu çok daha faydalı olacaktır. Birinci soruyla başlayalım. Fx eşittir kök x çarpı x artı 1 olduğuna göre f türev 1 kaçtır diyor. Bu bir çarpım türevi sorusu. Burada arkadaşlar dilerseniz çarpım türevi şeklinde yaparsınız. Dilerseniz bunu içeriye dağıtırsınız. Şimdi biz sizle ikisini de yapalım. Böylece hem de konumuzu ufaktan bir tekrar etmiş oluruz. Şöyle başlayalım. Birincisi dağıtalım. X kök x artı kök x olduğunu göreceğiz. X kök x dediğimiz ifade x çarpı x üzeri 1 bölü 2 artı x üzeri 1 bölü 2. Şurayı bir düzenleyelim. X üzeri 3 bölü 2 biliyorsunuz üstler toplandı. Artı x üzeri 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar burada türevi almanın temel kuralı hemen şurayı hatırlatalım. X üzeri n dediğim ifadenin türevi n çarpı x üzeri n eksi 1. Üst başa düşer, kuvvet 1 azalır. O zaman burada da 3 bölü 2 çarpı x üzeri 3 bölü 2 eksi 1 artı 1 bölü 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 eksi 1. Yani 3 bölü 2 çarpı x üzeri 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2. Dilerseniz bunu köklü olarak da yazabilirsiniz. Gösterelim. 3 bölü 2 çarpı kök x artı 1 bölü 2 kök x. Dikkat edin buradaki eksi kuvvetten ötürü paydayı aldık. Şimdi x yerine 1 yazmam gerekiyor. Bu durumda 3 bölü 2 artı 1 bölü 2'den sonucum 4 bölü 2'den 2 gelecek. Dilerseniz bir de çarpım türevi üzerinden görelim. Çarpım türevindeki kuralımızı hatırlayalım. Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinciydi. Kök x'in türevi. Kök x'in türevi ile ilgili de hemen şuradaki hatırlatmamızı tekrar kullanalım. 1 bölü 2 x üzeri 1 bölü 2 eksi 1. Yani 1 bölü 2 kök x. Arkadaşlar bu önemli bir ifade. Yani kök x'in türevini 1 bölü 2 kök x olarak artık hafızamıza alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci 1 bölü 2 kök x çarpı x artı 1 Artı ikincinin türevi çarpı birinci. X artı 1'in türevi biliyorsunuz 1. X'in türevi 1, 1'in türevi 0. Burada tekrar kök x'imiz var. Şimdi x yerine 1 yazdığımızda 1 bölü 2 çarpı 1 artı 1'den 2 artı 1. Dolayısıyla sonucumuz 1 artı 1'den 2. Hangisi hoşunuza giderse oradan çözersiniz. 1 bölü x eksi 1 bölü x kare artı 1 bölü x küp eksi 1 bölü x üzeri 4 olduğuna göre diyor. Bunu arkadaşlar şöyle yazmak daha mantıklıdır. X üzeri eksi 1 eksi x üzeri eksi 2 artı x üzeri eksi 3 eksi x üzeri eksi 4. Şimdi burada türev alma kurallarımızı kullanalım. Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2 üst başa düştü, 1 azaldı. Eksi eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3 artı eksi 3 çarpı x üzeri eksi 4 eksi eksi 4 çarpı x üzeri eksi 5 geldi. Düzenleyelim arkadaşlar burayı. Eksi x üzeri eksi 2. Bakın eksi eksiden artı 2 x üzeri eksi 3 artı eksiden eksi 3 x üzeri eksi 4 eksi eksiden artı 4 x üzeri eksi 5. Noktamız eksi 1'di. Yerine koyalım. Eksi eksi 1 üzeri eksi 2 artı 2 eksi 1 üzeri eksi 3 eksi 3 çarpı eksi 1 üzeri eksi 4 ve artı 4 çarpı eksi 1 üzeri eksi 5. İşaretlere çok dikkat etmemiz gerekiyor burada. Eksi 1'in karesinden artı 1, eksi ikinci kuvveti ama biz çift kuvvet olarak yorumlayacağız. Çünkü negatif kuvvet zaten paydaya indiriyor. 1'in değeri her türlü 1. O halde buradan eksi 1 geldi. Buradan eksi 2 geldi. Buradan eksi 3 geldi. Buradan da eksi 4 geldi. Sonuçta 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Sonucumuz eksi 10 olmalıdır. X kare eksi x bölü kök x artı 1 f'in türevindeki 4'ü arıyoruz arkadaşlar. Burada bölüm türevi olarak düşünebiliriz. İşlemimizi biraz düzenleyebilir miyiz acaba? Üslü köklü sayılarda tanıdığımız işlemlerden. Mesela x parantezini alsam burası x eksi 1 bölü kök x artı 1. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir özdeşliğimiz vardı. A kare eksi b kare aslında a eksi b çarpı a artı b idi. Şimdi mesela biz bunu x kare eksi 1 olarak düşünsek x eksi 1, x artı 1 yazabiliriz. Peki x eksi 1 desek, bakın buraya yazmış olduğumuz x sayısı aslında kök x'in karesi değil midir? Dolayısıyla biz burayı kök x eksi 1, kök x artı 1 şeklinde yazabiliriz. Burada da x çarpı x eksi 1. Bakın buraya yazmıştım zaten.
Kök x eksi 1 kök x artı 1 bölü kök x artı 1 elde edeceğiz. O halde sonucumuz x parantezinde kök x eksi 1. Şimdi dilerseniz çarpım türevi, dilerseniz dağıtıp normal polinom türeviyle yapabiliriz. Bu sefer çarpım türevini kullanalım istiyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci. X'in türevi 1'di. O halde burası kök x eksi 1. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. Kök x'in türevi. Az evvel söylemiştik. 1 bölü 2 kök x. İkincinin türevi çarpı birinci x. Değer olarak 4'ü arıyorduk. Kök 4 eksi 1 artı 1 bölü 2 kök 4 çarpı 4. Kök 4 2. 2 eksi 1'den burası 1. Kök 4 2. 2 kere 2'den burası 4. 4'ler gitti. Buranın da değeri 1. 1 1 daha 2 bulmuş olduk. Şimdi bir çarpım türevi görüyoruz. Bu sefer türevdeki sayı değerini vermiş, bize sonucu vermiş. M değerini soruyor. Çarpım türevini uygulayalım arkadaşlar. F'in türevi x. Birincinin türevi çarpı ikinci. Yani m çarpı x eksi 1'in karesi artı ikincinin türevi çarpı birinci. Şimdi buraya bir parantez açalım. Arkadaşlar x eksi 1'in karesini türevini istiyorum. Bunu açarsanız x kare eksi 2x artı 1 olduğunu görürsünüz. Peki bu ifadenin türevi nedir? 2x eksi 2. Şimdi biz bunu kare olduğu için rahatlıkla açtık. Türevini de aldık. Ama daha büyük kuvvetler olduğunda bu bizi biraz zorlar. Şimdi burada şöyle bir yöntemden bahsedeceğim. X eksi 1'in karesi dediğimiz bu ifadenin türevini alırken sanki esas değişkenimiz bu parantezin içindeki değermiş gibi düşüneceğiz. Yani 2 başa düşecek. X eksi 1'in 2 eksi 1'den kendi kuvveti gelecek. Çarpı içinin türevi. İçinin türevi dediğimiz bu ifade şu parantezin içerisinde verilen polinom tipi ifadenin türevini çarpan olarak yazmaktır. Yani x eksi 1'in türevi 1'dir. Bakın ne oldu? 2 parantezinde x eksi 1. Biz zaten yukarıda da aynısını bulmuştuk. Ancak ben size bu yöntemi, bu kuralı kullanmanızı öneririm. Çünkü mesela 3x kare artı 4x artı 5'in küpünün türevini almak istedik. Yani oldu ya, soruda bu soruldu. O zaman bunun türevini alırken bakın 3'ü başa düşürürsünüz.
Adım adım gideceğiz. 3x kare artı 4x artı 5'in 3 eksi 1'den karesi çarpı içinin türevi. 3x karenin türevinden 6x, 4x'in türevinden 4. Bakın bu haliyle türev almak çok çok daha kolaydır. Şimdi devam ettiriyorum işlemimi. Birincinin türevi çarpı ikinci demiştim, yazdım. İkincinin türevi 2 parantezinde x eksi 1 çarpı birinci. Yani mx artı 2. Hangi noktayı vermişti? 2. O halde f'in türevindeki 2 eşittir m çarpı 2 eksi 1'den zaten 1 artı x yerine 2 yazdık. Bakın burası da 1 geldi, 2. X yerine 2 yazdık. 2m artı 2. Sonucumuz 14. Arkadaşlar burası m artı 4m artı 4 eşittir 14 oldu. 5m eşittir 10 oldu. Böylece m değerini 2 olarak bulduk. Devam edelim. Fx kök içerisinde g x artı 1 çarpı x kare artı 1, kalabalık bir ifade gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben şöyle bir kuralın varlığını hatırlatayım. Arkadaşlar mesela f üzeri n x dedim. Bunun türevini alırken n başa düşer. Fx üssü n eksi 1 kalır çarpı f'in türevi x almamız gerekir. Bunu bir önceki örnekte zaten görmüştünüz. Dolayısıyla burada da aynı mantığı kullanabiliriz. Hatta bakın mesela bu n'inci kuvveti özel olarak şöyle karekök için değerlendirelim. Fx deseydim bu ifade fx'in 1 bölü 2. kuvveti olduğu için 1 bölü 2 çarpı fx üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı f'in türevi x olurdu. Bunu biraz daha devam ettirirsem f'in türevi x bölü 2 kök fx oldu. Demek ki köklü bir fonksiyonun türevi alınırken şöyle bir kulak alışkanlığı elde edebiliriz. İçinin türevi bölü 2 kere kendisi. İçinin türevi bölü 2 kere kendisi. Şimdi o zaman bakın burada f türevi 1 soruluyor. Hadi başlayalım türev almaya. F'in türevi x. İçinin türevi g'nin türevinde x artı 1. Bakın burada x artı 1'in türevi 1 olduğu için yazmıyorum. Ama mesela burası x kare artı 1 olsaydı çarpı 2x'i de koyacaktım. İçinin türevi bölü 2 kere kendisi. Yani g x artı 1. Şimdi bana verilen bilgileri kullanacağım. F'in türevindeki 1 diyor. Bakalım f'in türevindeki 1 demek g'nin türevindeki 2 bölü 2 kök g2 demektir. Zaten bu sayılar verilmişti. G'nin türevindeki 2 8. G2 4. Kökten çıkışı 2. O halde 2 çarpı 2'den 4 gelecek. 8 bölü 4'ten sonucumuz 2 oldu.
Kalabalık ve yine köklü bir ifade var. Bakalım az evvelki kuralımızı uygulamaya çalışalım. Ne demiştim arkadaşlar? İçinin türevi bölü 2 kök kendisi. Yani öncelikle türev almam gereken yer bakın şu. X artı kök x kare artı 1'in bir türevini alalım. Neydi? X'in türevinden 1 artı, bakın köklü bir ifade geldi. Şimdi bunun türevini yazacağım. İçinin türevi 2x bölü 2 kere kendisi. X kare artı 1. Bakın şu anda fx fonksiyonunu oluşturan bu değerin türevini almış oldum. Bölü diyeceğim 2 kere kendisi. Yani 1 artı, hadi şu ikileri de götürelim. X bölü kök x kare artı 1 bölü aşağıda da 2 kök x artı kök x kare artı 1. Şimdi x yerine gidip 1 yazıyorum. 1 artı 1 bölü kök 2 bölü 2 kök 1 artı, bakın burası ne oldu? 1 artı 1'den 2. Ama kök 2. O halde yukarısı kök 2 artı 1 bölü kök 2, 2 kök 1 artı kök 2 elde etmiş oldum. Düzenleyebilirim istersem. Bakın şöyle yapalım. Şuradaki 2 ile şunu sadeleştirelim. Burada elimizde bir tane kök 2 kalsın. Kök 2 ile de burayı çarpalım. 2 artı kök 2 çarpı 1 artı kök 2 elde etmiş olduk. Cevabı böyle bırakabilirsiniz.